Değerli öğretmen arkadaşlarım, sayın velilerimiz, günaydın. Sevgili öğrencilerimiz, keyifli bir tatilin ardından enerjik bir biçimde yeni ders yılına başlayacağınız bugünden itibaren sizleri yıl boyunca araştıran, sorgulayan, eleştiren öğrenciler olarak görmek istiyoruz. Bu süreçte sizlerin en büyük rehberi biz olacağız. Planlı ve düzenli çalışmayı ilke edinmiş kültürlüler olarak Atatürk ilke ve devrimlerinin ışığında başarılı olacağınıza hiç şüphem yok. Şimdi kültür kolejleri olarak bir söz vereceğiz birbirimize. Öncelikle minik bir yoklama almak istiyorum. Kültür iki bin Koleji İlkokulu. Biraz ses, seslenin bakalım, buradayız deyin. Alkışlar, sesler. Nerede Kültür iki bin Koleji İlkokulu? Duyalım. Kültür iki bin Koleji Ortaokulu. Sizi duyalım. Ha, işte böyle. Kültür iki bin Koleji, Anadolu Lisesi ve Fen Lisesi'ni duyalım şimdi. Evet, çok güzel. Şimdi sevgili öğrenciler, herkes can kulağıyla dinlesin ve en güçlü, en gür sesiyle kültür kolejliler olarak birbirimize bir söz vereceğiz. Lütfen dediklerimi tekrarlayın. Kültürlü Atatürkçüdür. Yüksek istiyorum bir daha. Yüksek lise. Kültürlü Atatürkçüdür. Kültürlü çağdaştır. Kültürlü evrenseldir. Kültürlü barış yanlısıdır. Kültürlü sağlam karakterlidir. Evet, kültürlüler, teşekkür ediyorum. Anaokulundan üniversiteye Türkiye'nin kültürlü isimlerini yaşama hazırlayacağımız altmış dördüncü yılımızda da bize güvenen ailelerimize, gururumuz mezunlarımıza ve işine tutkuyla bağlı güçlü kadromuza çok teşekkür ediyor. Başarılarla dolu geçecek yeni ders yılını gururla açıyoruz.